Efendim merhabalar. Bugün sadece sizin yönlendirmenizle ve bizim uzun zamandır listeye alıp çekmeyi beklediğimiz bir konuyu sizinle paylaşmak istiyoruz. Arabistanlı Lawrance ya da İngiliz casusu Şerif Hüseyin'in oğlu Faysal'ın arkadaşı Lawrence. Enes, bazıları Faysal'la Lawrence arasında çarpık bir ilişki olduğundan bahsediyor, biliyor musun?
O kadar ileri ha?
Tabii o kadar ileri. Çünkü bazı kaynaklar şey diyorlar. Her anlamda dostu, her anlamda sırdaşı ve günün her saatini paylaştığı kişi. Bunun gibi imalı ama çok da neticeye varmayan sözler ediyorlar ikisi için.
Hain bile olsalar biz kimseye iftira atmayalım şimdiden.
Evet, hain ki ne hain. Lawrence'ın hikayesi 1888 15 Ağustos'ta başlar. İngiltere'nin bugün Galler bölgesinde bulunan, malumunuz İngiltere büyük bir imparatorluklar, devletler bütünüdür. 5 tane ana parçadan oluşur. İrlanda'sı, İskoçya'sı, Danimarka, İngiltere, Galler, uzaklarda Avustralya, Yeni Zelanda vesaire. Yani bildiğin sömürgeci adamlar bunlar. Dünyayı sömüren tip ve insanlara da insanlığı anlatmak iddiasında bulunan tip. Hem sömürürler hem medeniyetten bahsederler. İşte Lawrence 15 Ağustos 1888 tarihinde bugün Galler bölgesinde kalan bir köyde, 2000 nüfuslu, 2000 haneli bir köyde, çok zengin, o bölgelerin ve İngiltere bölgesinin, yani ülke içinde çok büyük bir adamın bir oğlu olarak dünyaya gelir. Fakat enteresan olan, Lawrence resmi olarak nikahlı adamın resmi olarak nikahlı karısından dünyaya gelmez. Evin hizmetkarından dünyaya gelir. Anlaşılan Lawrence'ın babası evliyken evin hizmetkarıyla bir kaçamak yapmış. Ne kadar masum söylüyoruz değil mi? Erkek yaparsa kaçamak, kadın yaparsa neler neler.
Neler neler.
Bu dili de değiştirmemiz gerekiyor bu arada. Erkek yaparsa da ağır konuşmak, kadın yaparsa da ağır konuşmak. Ama işte erkek yaptı mı tarihi, erkeğin yaptığı bir çapkınlık sonucu diyorsun. Ama kadın yaptı mı o ile başlayan bir kelime oluyor. Doğru mu?
Evet.
Bu da adaletsizlik. İşte erkeğin yaptığı, Lawrence'ın babasının yaptığı bir kaçamaktan sonra 15 Ağustos 1888'de dünyaya gelir. Thomas Edward Lawrence'dır ismi. Gayrimeşru bir çocuktur. Ev içinde çok fazla ciddiye alınmaz. Sıkıntılı olarak birazcık örselenmiş ve böyle biraz gözden ırak, itilmiş. Arka taraflarda büyür. Zeki olduğu bellidir. Sonraki zamanlarda yazmış olduğu hatıralarında o günle alakalı sessiz sakin bir biçimde bekleyip tarlalarda kargaları kovaladığım günlerdi diyor.
Çok tanıdık geldi yalnız ha.
Enes'im, var mı bir diyeceğim bu konuda? Tarlalarda karga kovalayarak çocukluğu geçmiş.
Çok tanıdık geldi sadece abi.
Evet.
Kargaları kovalarken büyüyor. Mahalli olan bölgelerdeki okullarını bitirdikten sonra gençliğe attığı ilk adımların olduğu 17'li yaşlarda Robert Koleji'nin o bölgedeki üniversitesine girer. Artık bir Robert Üniversitesi'nin tarih bölümünde sanat tarihi ve arkeoloji okuyan bir çocuktur. Zekidir. Bir söylenileni, bir okuduğunu hemen hafızasına alır ve asla unutmaz. Zeki olması onu okulunda parlak bir öğrenci haline getirir. Bir süre sonra İngiltere'nin çeşitli bölgelerinde var olan sempozyumlarda, tarih sempozyumlarında vermiş olduğu bildiriler ya da sempozyumu yapanlara sormuş olduğu sorular sonucunda farklı bir adam olduğu ortaya çıkar ve İngiltere Kraliyet ailesi tarafından Osmanlı Devleti'nin toprakları içinde bulunan Gaziantep bölgesindeki Karkamış bölgesine arkeolojik araştırma yapmak için görevlendirilir.
Abi niye peki Osmanlı'daki kazı çalışmaları için te İngiltere'den bir arkeolog geliyor?
Da niye Türkiye'de arkeolog yok? Oradan geliyor da niye bizde yok? Bir şey söyleyeyim mi? Tabiat eksik boşluk kabul etmez. Dolduramazsan onu doldururlar gülüm. Osmanlı Devleti'nin Osman Hamdi Bey ve onun ekibinden başka çalışan, üreten ve bilen ekibi yok. Arkeoloji anlamında çok geriyiz. Sebep? Ne yapacaksın lan yer altından çıkartılan taşlar, kayalar ne ki onlar? Taş değil mi kardeşim en nihayetinde arkeologların uğraştığı şey?
Tabii.
Ne yapayım yani? Ha kil, ha taş. Ben ne yapayım? 5000 sene önce Sümerler'de bir tablette, Hititlerde, Çorum'da, Hattuşa'da bir kilin üzerinde Kadeş Antlaşması. Ya ben ne yapayım? Tuğla işte bu. Dediğin zaman bu boşluğu, arkeolojik ve sanat tarihi anlamındaki boşluğu mutlaka doldururlar ve Osman Hamdi Bey'in başında bulunduğu araştırma komisyonu ile İngiltere ve Fransa ülkelerinin yapmış olduğu uluslararası kazı çalışmaları antlaşması kapsamında Lawrence da Antep'e gönderilir. Şimdi böyle bir çalışma ile İngiltere'den Antep bölgesine gönderilen başka birini tanıyor muyuz?
Gertrude Bell mi?
Ya o da orada. Gertrude Bell de orada. Biz resmen kaşınmışız. Adamlar arkeolog ayağına arkeolog gönderiyoruz diyerek casuslarını Osmanlı'nın çeşitli bölgelerine yığmışlar.
Padişahın bizzat izniyle bile değil mi?
Yani Abdülhamit Han bakmıyor tabii onlara. Osman Hamdi'ye güvenmiş. Şimdi şöyle düşün. Ben sana vermişim Gebze'nin tamirat işlerini Enes. Ben sana verdim ya, ben sana güveniyorum ya.
Evet.
Sen de önüme verdiğin belgeleri ben tek tek inceleyecek miyim? Onu hazırlayan sensin. Ben niye onu inceleyeyim? İmzalayıp gönderiyorum gibi Osman Hamdi'ye olan güvenden dolayı hiçbir tarafa kimler gönderilmiş bakılmayan bir unsurdur. Antep Karkamış'a Gertrude Bell'in ve Arabistanlı Lawrence'in gönderilmesinde sebepler var. Bir kere Lawrence Gertrude Bell orada diye gönderiliyor. Peki Gertrude Bell niye gönderiliyor? Çok basit. Yıllar evvel Abdülhamit Han tarafından yapılan İstanbul'daki saltanat merkezi ile hilafet merkezi ile Hicaz Şam, Mekke Medine, Ravza-i Mutahhara, Mekke-i Mükerreme'yi, yani o Harem-i Şerif adı verilen bölgeyi birbirine bağlayan tren yolu oradan geçiyor.
Abdülhamit'in büyük projesi olan.
Evet, dolayısıyla Karkamış bölgesinin Suriye tarafında Arapların hakimiyetinde bulunan Osmanlı hakim de nüfus anlamında Arapların hakimiyeti, yoksa Arabistan'da o an itibariyle Osmanlı'nın hakimiyetinde olan bir alandı yani. Arapların hakimiyetinde bulunan topraklara arkeolojik kazı olarak arkeolojik kazı çalışmaları yapsın diye gönderilmiştir Arabistanlı Thomas Edward Lawrence. 6 sene orada kalır. Arapçayı öğrenir. Müslümanlar gibi yaşar. Müslüman olduğu iddiası ile Arabistan emiri Şerif Hüseyin'in ailesinin içine kadar girer. Oğlu Faysal'la arkadaşlık kurar. Ne der biliyor musun Enes?
Ne der?
O kadar çok Müslümanlar gibi yaşamaya alıştım ki hiç kimse yokken bile yanımda kalkıp geceleri gece namazı kılıyordum diyor.
Kendi yalanına en çok kendi inanmış ha.
Evet, tek başına çadırda kalırken bile kalkıp gece namazı kılıyormuş. O kadar inanmış bu işe yani. İnanmadığı halde düşünsene. Mesleğine ve işine olan samimiyet bu kadar, bu denli olmalı. Arabistanlı Lawrence dediğimiz adam Arabistan bölgesinde Arap isyanını çıkartan, Osmanlı'yı arkadan vuran hain ve şerefsiz Şerif Hüseyin'in oğlu Faysal'la, Abdullah'la arasını çok geliştirir. Şerif Hüseyin'le de Gertrude Bell samimidir. Anladığımız ve anlayacağınız o ki Arabistan'daki isyankar olan, isyan eden Arap ailelerini çepeçevre İngiliz casuslar kaplamış. Lawrence ve Gertrude Bell bir dönem beraber çalışırlar. Ardından Lawrence o bölgede, Arabistan bölgesinde Karkamış'tan geçer, Suriye ve Arabistan bölgesinde yaşar. Gertrude Bell Kahire, Mısır'a görevlendirilir. Yıllar sonra bu ikili Kahire bölgesinde bir daha karşı karşıya geleceklerdir. Arabistanlı Lawrence, Thomas Edward Lawrence, Faysal'a ve onun babası Hüseyin'e bir söz verir. Der ki burada sizin emrinizde birleşik bir Arap emirliği kurulacaktır. Takvimler kaçı göstermekte? 1910 yılında tayini çıktı Arabistan'a. Yani ya daha doğrusu Karkamış'a tayini çıktı. 3-4 yıl sonra Arabistan'a geçti. Demek ki Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması aşamasında 1913-14 yıllarında Arabistanlı Lawrence, Edward Lawrence, Şerif Hüseyin'e ve ailesine Birleşik bir Arap devleti kurma, İngiltere tarafından sponsorluk ve destek verilerek kurdurulma sözü vermiş. Tam bu esnada dünyada bir savaş patlak verir. Birinci Dünya Savaşı.
Onların da işine geliyor tabii.
Tabii onların da işine gelir. Düşün, Lawrence Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasından 4 yıl evvel Osmanlı topraklarında Osmanlı'nın vermiş olduğu imtiyazlara güvenerek ve dayanarak orada görev yapıyor. Ardından hiç beklenmeyen bir şey olur. İngiltere ve Fransa donanması Osmanlı'nın donanmasının karşısında 3 Kasım 1914'te başlayan Deniz Savaşı ile başlayan 18 Mart 1915'te biten Deniz Savaşı'ndan sonra 5 haftalık bir duraklamanın ardından 25 Nisan 1915 Pazar günü sabah 4.30'da Conkbayırı yarlarına Anzak askerlerinin çıkmasıyla birlikte başlayan Kara Savaşları'nın 9 Ocak 1916 tarihinde Osmanlı'nın kesin muzafferiyet, İngiltere ve Fransa için de kesin mağlubiyet olarak tarihe geçen Çanakkale Savaşları'ndaki mağlubiyeti Müslüman topraklarda unutturmak için Lawrence'a İngiltere bir görev verir. Yalnızca Lawrence'a değil, o topraklarda görev yapan yüzlerce İngiliz casusuna ve Gertrude Bell denilen o en tepedeki amirale, amiral tabii benim söylediğim şey yok, amiral falan değil o kadın, amirale bir görev verilir. Ve bu görev sadece Çanakkale bölgesindeki İngiliz mağlubiyetini unutturmak, Osmanlı'yı, Çanakkale'de sevinen Osmanlı'yı susturmak, sevinmesini yarıda bırakmak için bir Arap isyanı ortaya çıkartmasını emreder. 1915 Arap isyanı. Birleşik bir Arap devleti kurulmasının taahhütünde bulunur. İngiltere'den bol miktarda para, altın gelir. Lawrence bu altını Şerif Hüseyin'e verir. İsyan edin, arkanızda biz varız diye. Ancak Arapların Osmanlı'yı vurabileceği bir ordu yoktur. Dirençleri de yoktur. Silahları da yoktur. Hepsini İngiltere Lawrence gibi yüzlerce adamın yardımıyla Arabistan'a götürür. Fakat Araplar isyan eder. Ama bu isyan çok fazla Arap'ın katıldığı bir isyan değildir. Sayılı Arap bölgesindeki sayılı Arap aşiretleri katılır. Ancak Osmanlı'dan çok büyük bir tokat yer. Nedir o tokatın adı? Arabistanlı Lawrence'ın yıllar sonra yazacağı hatıralarında söylediği bir isimle anılan bir adam.
Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa.
Evet. Çöl kaplanı tabirini Lawrence söylemiştir Fahrettin Paşa'ya. Hakaret etmemiştir, çöl kaplanı demiştir Fahrettin Paşa'ya. Çöl kaplanı Fahrettin Paşa'nın o düzenli ordusu ve dirayetli komutası sayesinde Arap isyanı başarısız olmuştur. Artık 1916'lara 17'lere gelinmiştir.
Araplarla gizli bir anlaşma imzalanmasında Arthur Balfour'dan bahsetmiyorum. Onu şöyle bir koyun kenara. 1915-16 sürecinde McMahon adı verilen bir adamın, Arthur McMahon adı verilen İngiliz Dışişleri Bakanı'nın Şerif Hüseyin'le beraber yaptığı Arabistanlı Thomas Lawrence'ın aracılığıyla, arabuluculuğuyla bir anlaşma yaparlar. Ve bu anlaşmanın sonucunda dünya siyasi tarihine McMahon Antlaşması olarak geçen bir anlaşma imza atarlar. Bu anlaşmanın maddelerinden biri bir isyan çıkartılması. Araplar bir isyan çıkartacak, Osmanlı'ya karşı gelecek. Bunun karşılığında İngiltere Araplara para verecek, silah verecek, mühimmat verecek. Para, silah, mühimmat ve en sonunda birleşik bir Arap devleti, bağımsız bir Arap devleti kurulacak. Bu kapsamda Araplar isyan ederler. Arabistanlı Lawrence'ın emir ve telkinleriyle Araplar Osmanlı'nın başkenti İstanbul'dan Arap bölgesine kadar gelen insan, mal, ticaret, para getiren tren raylarını bozarlar. Tren yollarını değiştirirler. Trenleri devirirler. Şu an görmüş olduğunuz fotoğrafta Araplar tarafından devrilen bir Osmanlı treni görmektesiniz. Lawrence'ın telkinleriyle Arap şerefsizlerin, bir dakikaya, bir dakika, bir ırkın önüne de arkasına şerefsiz deme Ahmet. Bir daha söylüyorum. Arap şerefli de var, Arap şerefsiz de var. Kürt şerefli de var, Kürt şerefsiz de var. Türk şerefli de var, Türk şerefsiz de var. Arapların tamamına bir şey diyemem. Araplar kahraman bir millettir. Osmanlı'ya yardım eden pek çok Arap vardır. Öyle bir Arap var ki Libya emiri Ömer Muhtar'ın da hocası olan Ahmet el-Senusi Hazretleri. Bu öyle bir adamdır ki Mustafa Kemal kendi karısı Latife ile arasına bu adamı koymuştur. Bu adam TBMM'nin emri ile hareketler yapmış, savaşlara katılmıştır. 20 bin mücahidi vardır bu adamın ve İnkılap tarihi kitaplarında yazmayan bir ordusu vardır Enes. İki tane ordudan bahseder İnkılap tarihi kitapları. Kuvayi Milliye ve Kuvayi Seyyare. Çerkez Ethem'in yaptığı seyyare. O kadar. 3, 3 yok. 2. Ne? Kuvayi Milliye, Kuvayi Seyyare. Hayır efendim. Öğreteceğiz. Doğru tarihi öğreteceğiz. Kuva ile başlayan 3 tane ordu vardır. Kuvayi Milliye. Nereden bahsediyorum? Türk Kurtuluş Hareketi'nden, Kurtuluş Savaşı'ndaki süreçten bahsediyorum. Kuvayi Milliye, Kuvayi Seyyare ve Kuvayi Arabiye. Kuvayi Arabiye de Ahmet el Sanusi Hazretleri'nin emrinde çalışan 20 bine yakın askerdir. Bu yüzden biz Araplar haindir demiyoruz.
Arapların içinden hain çıkmıştır diyoruz. Şerif Hüseyin, oğlu Abdullah, oğlu Faysal gibi. Bu insanlarla McMahon'un yapmış olduğu antlaşmanın tam tersinde değişen İngiliz Dışişleri Bakanı, o da Arthur Balfour adı verilen bir adam Kudüs'ü Yahudi göçüne serbest bıraktı ve İsrail'in kurulmasına Balfour Deklarasyonu kapsamında yol açtı. Hatırlarsın Balfour Deklarasyonu'nu. Hatta Arthur Balfour'un rektörlük yaptığı okul İngiltere'de, dünkü canlı yayından hatırlıyoruz. Üniversite özür diledi. İsrail'in kurulmasına bir sebebiyet verdik. Balfour Deklarasyonu'yla Filistinlilerden özür diliyoruz dedi ve özür dilediler Balfour'un yaptığından dolayı. Arthur Balfour'dan nefret eder Lawrence. Çünkü Araplara verdiği sözün tutulmasını engeller. Çok kısa bir süre sonra sanki Lawrence'lar, Gertrude Bell'ler, yüzlerce casus Araplara özgür bir Arap devleti sunmamış, söz vermemiş gibi İngiltere ve Fransa devletlerinin arasında bir antlaşma imzalandı. Gizli bir antlaşma. Bu antlaşmanın adı Sykes-Picot. İngiliz Bakan Sykes'la Fransız Bakan Picot arasında yapılan bu antlaşmayla Suriye ve Güney'i Fransızlara, Irak ve Güney'i İngilizlere verildi. Bu Lawrence'ın yüzünü yere düşürdü. Çünkü o toprakları Araplara vaat etmişti. Ancak o toprakları sümsük Araplara, haşa ve kella, Ahmet el Senusi yeri buradadır. Ya da Sudan'dan yürüyerek gelen Sudanlı Zenci Musa, Enes, ne diyeceğiz bunun için?
Videosunu da yaptık. Çok büyük adam.
Evet, baş tacıdır. Ancak İngilizlerle birleşip Osmanlı'ya vuran şerefsizler için sümsük Araplar diyemeyecek miyim? Sykes ve Picot kapsamındaki Araplara söz verilen toprakların İngiliz ve Fransızlar tarafından paylaşılması tam bir sürpriz. Neden paylaşıldı? Çünkü petrolün yuvası yatağı Suriye ve Irak'tır. İki devlet bu toprakları Araplara yar eder mi?
Etmez.
Bugün de PKK'yı kurduran Amerika derdi o bölgede güya hakları çiğnenen, ezilen Kürtlerin kurtulması için mi? Kürtler kimin umurunda? O topraklarda var olan petrol kuyuları ve bizim yeni yeni açtığımız Gabar Dağları vardı ya, şimdi petrol çıkartılıyor oradan. Petrol kuyuları ve en önemlisi ne var Türkiye'de altında? Bor. Bor madeninden dolayı PKK'yı kullanıyor. Kürdistan'ı kurduracak. Sonra o oraya çökecek Kürdistan'a Amerika. Derdi bu. Aynı oyunu Araplar için de yaptı ve o toprakları aldı. Fakat Lawrence çok gücendi. Benim dedi sözümü yere düşürdünüz. Ben burada yıllardır çalışıyorum, bir söz verdiğim o söz olmadı. Ve en nihayetinde Suriye bölgesine Faysal'ı başbakan yaptı. Çok kısa bir süre sonra Aylar sonra Suriye'ye Fransa el koydu. Faysal topraksız kaldı. Arabistanlı Lawrence'ın kendi ülkesi olan İngilizlerle yapmış olduğu konuşmalar sonucunda Irak Başkanlığını, Irak Cumhurbaşkanlığını Faysal'a verdirmeyi başardı. Tam bu esnada, tam bu günlerde bir gazeteciyle tanıştı. Bir televizyon programcısı. Hüseyin'i, Faysal'ı, Abdullah'ı, bütün o Arap hain karakterlerin videolarını çeken, Faysal'la Lawrence'ı aynı karede gösteren, yan yana gösteren, yani arkalı önlü gösteren fotoğrafları çeken gazeteci Thomas'a çok fazla yardım etti. Bu yüzden adaşı olan Thomas'a yardım etmesinden dolayı Thomas İngiltere'ye gittiğinde yazmış olduğu seri yazılarda Lawrence'ın üstün başarılarından bahsetti. Bu yüzden zannediyoruz ki Arabistan topraklarında yalnızca Lawrence var. Lawrence gibi yüzlerce casus var ama Lawrence ön planda. İşte o Lawrence'ın, Thomas Edward Lawrence'ın adaşı olan Thomas ismindeki gazetecinin sayesindedir. Irak'a Faysal'ı başbakan yaptı. Hatta başbakan sıfatıyla Irak'ta Faysal bulunuyorken Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı'nın da içinde bulunmuş olduğu 18 Ocak 1919 tarihinde yapılan Paris Barış Konferansı'na Irak Devlet Başkanı danışmanı sıfatı ile görev aldı ve oraya katıldı. Devletine gitmedi. Artık biz Arabistanlı Lawrence'ı Irak Devlet Başkanı, Baş Danışmanı sıfatıyla görüyoruz. Irak'ın kurulması, Irak'ın başına Faysal'ın getirilmesinin en önemli müsebbibi Lawrence'dır. Baş danışmanlık aldı. Çok uzun süre, çok uzun süre Irak'ta kaldı. Irak'ta olan bir devrimden sonra, bir darbeden sonra Irak'ı bıraktı ve kendi doğduğu, büyüdüğü İngiltere topraklarına geçti. 1935 tarihine kadar, 19 Mayıs 1935 tarihine kadar İngiltere'de yaşadı. Bir bisiklet turunda, işte o Galler bölgesindeki köyüne yakın meralarda, dağlık alanlarda bir bisiklet turu yaparken bisikletten dengesi kayboldu, düştü, kafasını bir taşa vurdu ve öldü. Birinci Dünya Savaşı'nda etkin olan karakterlerden 10 kişiyi yaz desek muhtemelen Lawrence da onların içindedir.
Ve bu adamların 10'unun da büyük ihtimalle ölümleri faili meçhul.
Aynen öyle. Yani Gertrude Bell vardır, Lawrence vardır Vesaire. Bu adamlar Osmanlı Devleti'nin yıkılmasını, bu adamlar Osmanlı'nın Mezopotamya topraklarından çekilmesini sağlayan adamlardır. Ve bu adamlar Arapların, en azından bir kısım Arap'ın kahramanıdır. Lawrence en yalın haliyle ve en ana hatlarıyla böyledir. Siz istediniz, biz yaptık. İstemeye devam edin, biz yapmaya devam edelim ve bu bir ömür sürsün. Allah fırsat ve ruhsat verirse başka bir programda başka bir konuyu konuşmak üzere Allah'a emanet olun.